Bu yüzden nice yeteneklere sahipsiniz.
İltifat için teşekkür ederiz.
Peki bu ağaç gövdelerini neyle yontabiliriz?
İşte bununla.
Hmm, bunu deneyelim.
Yahya Tunç.
Aferin Tosi. İyi gidiyorsun.
Merhaba de. Merhaba. <laughs>
Şimdi sıra bende.
Saçlarını beğendin mi? Ne kadar, kaç puan veriyorsun?
Kaç veriyorsun ya?
Hadi kaç puan veriyorsun söyle bakayım hadi.
Puan söyle hadi.
Köprünün ayakları hazır oldu bile.
Kaç?
on puan veriyor musun? Tamam o zaman bay bay yap, kamerayı kapatacağım hadi. <laughs>
Utandı.
Utandı mı? Ama saçları görüyor musun ya?
Hmm, şeyden mi?
Evet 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 evet. Renk her şeyi çok güzel maşallah.
Ne diyorum? Meç, meç mi yapıyorlar?
Me meç. Eskiden meç derlerdi evet. Doğal meç diyelim biz ona.
Kocaman koskoca bir bölümü kaçırdık demek ki. Kum ormanını göremeden
Değil mi? Kardeşi de öyle sapsarı abi.
Saçları mı?
He.